Merhabalar, ben doktora öğretim üyesi Alev Yüksel Bilsel. Gıda mühendisliği alanında master ve doktora çalışmalarımı tamamladıktan sonra iki bin yirmi yılı itibariyle İstanbul Galata Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünde ders vermeye başladım.
Merhaba, ben Doçent Doktor Salim İbiş, İstanbul Galata Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü öğretim üyesiyim. Gastronominin temel temelde iki e, tarafı var. Bir pratik tarafı, bir de teorik tarafı. Dolayısıyla gastronomi eğitimi de bu iki e, temel taşı üzerine kurgulanmıştır.
Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümü yapısı bakımından multidisipliner bir bölümdür. Yeme içme kültürü ve uygulamalı mutfak derslerinin yanı sıra işletme, finans ve gıda bilimi ile ilgili teorik derslerde müfredatımızda yer almaktadır.
E, yiyecek içecek tarihi, e, geçmişten günümüzde yaşanmış e, olayların, e, yemek kültürünün gelişimi, farklı medeniyetlerde, farklı kültürlerde yemek kültürü konusundaki gelişmelerin ele alındığı e, dersler işlenmekte.
Gıda mevzuatı, beslenme, gıda kimyası gibi gıda bilimi ile ilgili çeşitli teorik dersler vermekteyim. Aslında baktığımızda e, yemek pişirmek fiziksel ve kimyasal reaksiyonlardan ibarettir. E, bu süreci daha iyi anlamaları için öğrencilerimize gıda kimyası dersinde mutfakta kullandıkları gıdaların e, kimyasal yapılarını, birbirleriyle olan etkileşimleri, çeşitli işleme ve pişirme tekniklerinin gıdalar üzerinde oluşturduğu değişimleri anlat-, anlatmaktayız.
Teorik tarafta yine yiyecek içecek işletmeciliği noktasında öğrencilerimizin mezun olduklarında sadece bir şef değil, aynı zamanda birer e, yönetici pozisyonunda çalışacaklarını düşündüğümüz için e, bu alanda da yetkinlikler kazandırmaya çalışıyoruz.
Gıda güvenliği kavramı son yıllarda öne çıkmaktadır. Gıda güvenliğinin tarladan çatala olan, e, süreçte kesintisiz olması çok önemlidir. Bu nedenle hijyen ve sanitasyon dersimizde öğrencilerimize gıda güvenliği sürecinin ne şekilde olacağını, e, temel hijyen prensiplerini ve çeşitli gıda güvenlik sistemlerini anlatmaktayız. Yine aynı doğrultuda gıda güvenliği kavramının yasal düzenlemelerle de desteklenmesi amacıyla, e, vermiş olduğumuz gıda mevzuatı dersinde, e, öğrencilerimize çeşitli yasal süreçlerden ve gıda kodeksinden bahsetmekteyiz. E, İkinci sınıf müfredatında yer alan teorik derslerimizden olan gıda teknolojisi dersinde ise öğrencilerimiz et ürünleri, süt ürünleri gibi çeşitli gıda gruplarının hem, e, besinsel ve kimyasal özelliklerini hem de gıda koruma, e, gıda koruma teknikleri ve gıda işleme tekniklerini öğrenmektedir.
Ee, öğrencilerimiz e, teorik e, altyapıdan sonra Mutfakta uygulamalı derslere başlıyorlar. Mutfakta uzman şeflerimiz eşliğinde uygulamalı bir şekilde derslerine devam ediyorlar. Tabii Galata Üniversitesi tarihi bir lokasyonda, tarihi bir binada yer alıyor. Ama bu tarihi bina içerisinde de bizim son derece modern, son teknolojiyle donatılmış bir mutfağımız var. Bu mutfakta da uygulamalı derslerimizi işliyoruz. Pastacılık alanında uzman hocalarımız var. Ekmek üretimi konusunda uzman hocalarımız var. Türk mutfağı konusunda, dünya mutfakları alanında uzman hocalarımız eşliğinde burada eğitimimiz devam ediyor. Biz Galata Üniversitesi olarak çok iyi şefler, çok iyi yemek yapan şefler yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Mezun olan öğrencilerimiz için iş imkanları oldukça tabii geniş. Yiyecek içecek sektörü çok geniş bir sektör. Dolayısıyla mezun olan öğrencilerimiz otel işletmelerinde çalışabilirler, restoran işletmelerinde çalışabilirler, catering işletmelerinde çalışabilirler, yat işletmelerinde çalışabilirler, uçan şef olabilirler. Dolayısıyla biz hem teknik beceriler öğrencilerimize kazandırırken aynı zamanda yönetsel beceriler de kazandırıyoruz ki sektöre gittiklerinde bu becerileriyle daha başarılı olabilsinler. Galata Üniversitesi çok tarihi bir lokasyonda bulunuyor. Dolayısıyla bizim gastronomi açısından ele aldığımızda bize büyük ayrıcalıklar katıyor bu lokasyon. Öğrencilerimiz bir kere çok yakın yerlerde, yakın çevrelerde hem Türk mutfağının en eski restoranlarını görüp ziyaret edebiliyorlar, hem de dünya mutfaklarının önde gelen restoranlarını bu yakın çevre içerisinde ziyaret edip görebiliyorlar. Ayrıca sektör ile, işletmeler ile çeşitli protokoller imzalamak suretiyle öğrencilerimizi hızlı bir şekilde sektöre adım atmaları noktasında olanaklar sağlıyoruz.